Aslında bu videoların amacı da o, insanlar bilsinler. Yani bu böyle bir yöntem var, böyle bir kapalı yöntemle her şey hallolabiliyor, onu çözebiliyoruz. İnsanlar da diyorlar, sen de oradan buldun zaten.
Bu en sondaki sunu mu?
Hı hı. Senin ne zaman başladı ağrılar?
Ee, yaklaşık yani bir iki senedir vardı. Çok küçük başladı, giderek arttı. Yani bir ilk saat taktığımda çok ufak ufak ağrılar oluyordu. Ama sonra bu ağrı şiddetlendi, arttı ve bir darbe aldım. Darbeden sonra çok şiddetlendi.
Ondan sonra ne kadar süre e, geçti? Doktorlara gittin herhalde o dönemde.
Evet, e, Aralık ayında ilk kez muayeneye gitmiştim. Aralık'tan e, Mart ayına kadar işte atel kullandım ve tam olarak işte teşhis yapılamadı. M R çektirmek durumunda kaldım. Sonra e, M R sonucuna göre işte sonuç e, çıktı. T F C C hasarı dendi. E, ondan sonra size geldim.
Nasıl buldun bizi?
E, sizi kendim internette araştırdım. Zaten bu e, T F C C hasarı yazınca Google'a direkt sizin web sayfanız çıkıyor.
Bizim adımız.
Hani e, yazılan her şey sizin sayenizden.
Evet.
Teşekkürler o yüzden de.
Ee, aslında hiç geldiğin zaman da sorgulamadan direkt ameliyata girdik. Zaten, zaten sen her şeyi öğrenmiştin galiba bu konuda.
Direkt. Evet, sizi de çok detaylı araştırmıştım yani.
Ee, peki ameliyat nasıl oldu?
E, ameliyat biraz ürperticiydi ama yani siz güven verdiniz.
Ürpertici derken?
E, yani lokal anesteziyle ameliyat oldum.
Evet. Koltuk altından uyuşturuldu.
Evet, yani ben görüyordum o esnada, işte kameradan izliyordum. E, güzeldi yani ama ürperticiydi.
<laughs> Evet, yani değişik bir tecrübe tabii ya insanlar için, yani hani orada öbür tarafta hiç elini hissetmezken işlem yapılıyor ve öbür tarafta da sen izliyorsun onu.
Evet, evet.
O değişik bir <laughs> tecrübe.
<laughs> Çok değişik bir tecrübeydi.
Peki ondan sonra e, ağrıların e, işte alçı yapıldı. Alçı ne kadar kaldı senin elinde?
Hı hı. Alçı üç hafta kaldı. üç hafta da atel kullandım.
Hı.
Ee, alçı...
Şu anda kaçıncı aydasın?
Buyurun hocam. Şu anda e, sekizinci haftadayım.
Sekizinci haftadasın. Bir el bileği hareketlerini gösterebilir misin?
Hı.
Herhangi bir kısıtlılık var mı?
E, şu an yok.
Yani ağrıların geçti mi? Eski ağrıların var mı?
Eski ağrılarım geçti. Tamamen geçti.
Geçti. Ya ama yani işte bazen insanlara hep söylüyorum, bu altı ay bir sene dikkat etmek lazım. Böyle ağır yüklenmemek lazım. Hani Allah yapısı bozuluyor, kul yapısı da bozulur.
Evet.
Yani ağırlar geçti diye hemen yüklenmemek, ağır kaldırmamak gerekiyor.
Yok.
Tamam, bir altı aya kadar zaten herhalde her şey yerine oturur. İnşallah. Ee, ilk sene hafif hafif ağrı dönemler olabilir. O dönemlerde el bileği ateli takıyoruz.
Ama geçici oluyor genelde. Hani hareketler açılırken öyle sıkıntıları olabiliyor. Ee, Bazen iplere reaksiyon olup orada hafif hafif şişlikler olabilir ama onlar da geçecek. Yani eriyorlar kendi kendine. Vücudunda hiçbir şey kalmayacak sonrasında. Zaten yaran beren gözükmüyor galiba çok fazla.
Yok. Hiç gözükmüyor yani.
Ee, yani onlar daha da azalacak inşallah, hiçbir şey kalmayacak. Yani bence e, yani iyi iyileşti. Her şey yolunda gitti. Sen pilot mu alacaktın yanlış hatırlamıyorum.
Evet.
Yani işte ne zaman başlıyor şeyler?
Ağustos'ta başlıyor inşallah.
Ee, yani hani o nasıl bir süreç pilotaj süreci?
Şöyle hocam, eee, şimdi bir, bir sürü farklı yol var. İşte eee, şirket ilanından başvurabilirsiniz veya özel uçuş okullarına gidebilirsiniz. Şirket ilanlarına başvurursanız geri ödemeniz Euro'ya endeksli oluyor ve çok fazla ödüyorsunuz. İşte dışarıdan özel uçuş okullarına başvurursanız eee, çok daha az, yani yarı fiyatından daha az e, ödüyorsunuz. Gelecekte de işte kendi bankaya borçlanıyorsunuz, işte T L borçlanabilirsiniz. Ben bu yolu tercih ettim. Eee
Peki her uçağın ayrı bir eğitim var galiba, değil mi?
tabii ama şöyle oluyor. İlk olarak tek motorlu temel eğitim alıyorsunuz.
Temel eğitimi
Sonra işte çift motorlu küçük uçaklar yine. Sonra da ticari hava taşımacılığı eğitimi alıyorsunuz. Ondan sonra eee, şirketlere ilana başvuruyorsunuz iş ilanı için. Onlar da size işte Boeing mi Airbus mı onları veriyor.
onlar veriyor. Allah yolunu açık etsin inşallah hayır olur. Bir gün senin sesinle havada uçarız inşallah.
Teşekkürler, sağ olun. İnşallah hocam.
<laughs> Haydi görüşmek üzere, geçmiş olsun.
Sağ olun hocam, çok teşekkürler.